Günün öne çıkanı.
NATO Liderler Zirvesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı yirmi dokuz otuz Haziran tarihlerinde yapılacak NATO Liderler Zirvesi'nin gündeminin ilk sırasında NATO'nun savunma gücünün artırılması ve Ukrayna'ya verilen desteğin sürdürülmesi olacak. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de liderlerin ilk toplantısına video konferans yöntemiyle katılacak. Zirvenin en önemli gündem maddelerinden biri de ortaklıkları güçlendirmek ve açık kapı politikasının devamı başlığı altında İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvuruları olacak. NATO zirvesine İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ve Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö de davetli olarak katılacak. Türkiye bu iki ülkenin kendi topraklarında terör örgütü P K K ve Y P G bağlantılı kuruluşların faaliyetlerine izin verdiği ve silah ambargosu uyguladıkları gerekçesiyle üyeliklerine karşı çıkmıştı. Madrid'de son dakikada bir sürpriz yaşanmaması durumunda iki ülkenin üyeliğiyle ilgili somut bir gelişme yaşanması beklenmiyor.